78 yaşında bir adam ufak bir kriz geçirir ve hastaneye gider. Durumunun düzelmesi için 24 saat boyunca oksijen verilen adam çok daha iyi hissetmeye başlar. Durumunun düzeldiğini gören doktorlar 2000 lira civarındaki faturayı gösterince adam ağlamaya başlar. Adamın durumuna üzülen doktor, "Ağlamana gerek yok, taksitle de ödeyebilirsin" der. Adamsa, "Mesele para değil, nakit öderim ben ücreti. Asıl mesele şu ki siz bana sadece 24 saat oksijen verdiniz ve bunun için 2000 lira istiyorsunuz. Bana 78 yıldır oksijen veren Yaradan'a borcumu nasıl ödeyeceğim onu bilmiyorum" der. Nefes alıyorsan şükret nefsim. İnsanoğlu havayı bile parayla satarken sana sınırsız nimet veren Mevla ne büyük cömerttir.